Herkese merhabalar efendim. Serendia Ekolojisi Hayvanlar kısmındaki Serendia Dağ Koyunlarının nerede olduğunu göstereceğim. Serendia Dağ Koyunları Balenos Dağları'nda mevcut. Balenos Dağları nerede derseniz Heydel Geçidi'nin hemen sol tarafında, Kuzey Heydel Taş Ocağı'nın hemen üst tarafında mevcut. Biraz böyle e, yüksek bir yerde aslında, böyle yüksek bir yerde değilmişim gibi gözüküyor ama yüksek bir yerde. E, zaten böyle önümde görüyorsunuz zaten. Hemen buraya geldim göstermek için. E, burada Burada varlar. Ee, bir de şu kısımda, dağın üzerindeki şu kısımlarda varlar. Yani muhtemelen buraya gelip rahatça yaparsınız. Buraya gitmenize bile gerek kalmayabilir. Ee, zaten fazlasıyla var burada. Gördüğünüz gibi. Böyle aşağı doğru gidiyor. Ee, dediğim gibi bu kısımda mevcut. Balenos Dağları kısmında. Zaten buradan hemen ilerisi Velia. Ee, aynen. <laughs> Bu tarafa doğru Velia. Dastarbek'in hemen üst kısmındaki dağın ee, bu yamaç mı diyeyim artık, bu kısımda mevcut dağda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.